Minişler sinemada. Arkadaş iki. <laughs> Değil mi? Ay evet ya. Bu akşam bize gelsene. Bilmem ki ya. Anneme sormalıyım. Uf, bu hoca da nerede kaldı ya? Evet, çok geç kaldı. Ha. Konuşalım mı kızlar? Ay kızlar, onunla konuşmayın. O çok ezik. Sana ne ya? Sana göre ezik, bana göre değil. Konuşurum. Gel beraber konuşalım. <laughs> Teşekkürler. Rica ederim. Günaydın. Ha. Günaydın öğretmenim. Hadi herkes yerine lütfen. Tamam, teneffüste konuşuruz. Tamam. Evet. Konumuz sos, yani dersimiz sosyal. Konumuzu da kitaptan açayım, bana söyler misiniz lütfen? Ve çocuklar, bu da böyle oluşuyor. Birazdan zil çalar. Evet çocuklar, zil çaldı, çıkabilirsiniz. Öbür dersimiz de sosyal. Hı. Dışarı çıkalım mı? Olur. Hı. Hadi gel. Tamam. Ya da dur, oyun mu oynasak? Ee, olur. Kim oyun oynamak ister? Ben oynarım. Ben de oynarım. Ya ben de oynarım. Hadi gidelim o zaman. Tamam, hadi gelin. <laughs> Ya aslında ben bir tuvalete mi gitseydim? Olur, hadi seni bekleyelim. Tamam. Ha, aklıma bir fikir geldi. Ne geldi? Bunları tuvalete mi kilitlesek? Ne? Öyle bir şey olabilir mi? Ya tuvalete demeyelim de başka bir yere kilitlesek? Haha, çok iyi. Sınıfta sadece biz ikimiz olurduk. Evet, hadi gel. Bunları kilitleyelim. Tamam. Sonra da dışarı çıkalım. Biraz oyun oynarız. <laughs> Evet. Beni beklediğiniz için teşekkürler. Rica ederiz. Hadi. Evet, hadi oyun oynayalım. Ya bekleyin. Of.
Hı. Ah, hadi ne oynayacağız? Karar verelim ilk önce. Hadi. Gel gel, burada varmış. Hı. Ya şey, şu içeride bir şey varmış. Sizin eşyanız. Ha, bura mı? Evet, bir girsenize. Ee, bilmem ki, orayı karıştırmak yasak. Ya siz girin, orada sizin sizin ee, ne olsun? Kaybolmuş eşyalar. Sizin orada e, kaybolmuş eşyalarınız var da. İyi tamam, bir bakalım. Hı. Hadi gir gir. Ee, tamam. Hmm, bura pek ee, iyi değil mi sanırım. Ya hepiniz girin, hepiniz. Hepinizin çalınmış eşyalar varmış. İyi tamam, gelin girelim. Ben pek güvenmedim ama neyse. Ya dur. Hı, biz de girelim bari. Hadi gel hızlıca kapıyı kapatalım. Olur, hadi kapat. Tamam. Ha. Çık çık çık. Ha. Yes. Yes. Artık dedik. Ee, şey burada çalınmış eşyalarımız yok. Aa, iyi arayın. Uf, ben çıkacağım ben de. Aa, aç kapıyı. Açın kapıyı. Rüyanızda görürsünüz. Gel. Hah, iyi oldu. Aa, çocuklar. Diğer arkadaşlarınız nerede? Ha hocam onlar ya eşyalarını aramaya girdiler bir yere. Bir yer derken ismi olmayan bir yere mi? Evet hocam, şu hmm, kapısı mavi ve eve benzeyen oda var ya, oraya girdiler. Aa, oraya girmeleri yasak. Niye uyarmadınız? Uyardık hocam, dinlemediler. Hmm. Neyse ben onlara kızarım. Neyse şimdi gidersek çok uzun sürer. Neyse biz derse devam edelim. Evet, tahtaya yazdıklarımı yazın lütfen. Uf, tamam. Of. Bu konuda böyleydi. Zil çalırsa da çıkabilirsiniz. Ben gidiyorum. Bu arada arkadaşlarınızı oradan çıkarın, tamam mı? Ya da ben sizin arkadaşlarınızı arayayım orada. Evet, tamam hocam. Hı. Ha kanka kanka kanka. Ders çok iyi geçti. Evet. Kanka benim çok uykum var ya. Şu, sıra, şu sıraları birleştirip de uyusak mı? Olur. Hadi. Hı. Hı, bu ikisi benim yatağım olsun. İyi.
Bu ikisi de benim yatağım olsun. İnşallah hoca gelmez. Ya görmez görmez. Allah Allah. Burası mı ya? Burası sanırım. Aa, açamıyorum kapıyı. Kilitlemişler buraya. Hmm. Kızlar mı kilitledi acaba? Gidip bir sorayım. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Ay ay. Aa, şey hocam sıraları temizliyorduk. Ay evet öğretmenim ya. Hmm, neyse düzeltin bu, bu sıraları siz anahtar mı aldınız? Ha şey evet hocam ya masaya koyduk biz. Bize verdiler. Ha neyse tamam. Hı. Bu sıralar düzeltin. Bir daha da yakalamayayım sizi böyle. Tamam hocam. Of ya çıkamayacağız işte. Bizi kilitlediler. Of evet. Yardım edin. Açın kapıyı, yardım edin. Aa, aa, kızların sesi. Çık çık çık. İçeri gireyim. Of işte hiç kimse kurtarmayacak bizi. Burada kaldık. Uf, birisi mutlaka bizi arar ya. Mesela hocamız. Evet arar. Birazdan açarlar kapıyı. <laughs> Kötü düşüncelere kapılma. <laughs> Tamam. Çocuklar siz burada ne yapıyorsunuz? <gasps> Hocam, hocam burada kilitli kaldık. Nasıl kilitli kaldınız? <laughs> Hocam, o iki kız var ya sınıftaki. O iki kız bizi buraya kilitledi. Hocam, güya burada bizim eski eşyalarımız varmış. Yani kaybolmuş eşyalarımız varmış. Biz de girelim dedik. Sonra arkamızdan kilitlediler. Hmm. Size inanıyorum. Olmazsa kamera kayıtlarına bakalım. Hadi gelin çocuklar. Ah kurtulduk. Değil mi? <laughs> Hadi gel sen de. Tamam. Çocuklar yürüyün, disipline gidiyorsunuz. Ay, ay neden hocam? Evet neden öğretmenim? Arkadaşlarınızı kilitlemişsiniz. Gelin buraya. Heh, işte öğretmenim bu ikisi bizi kilitledi. <laughs> Evet. Evet öğretmenim bu ikisi bizi kilitledi. Siz niye arkadaşlarınızı kilitliyorsunuz? Ya hocam orası çok uzun hikaye. Evet anlatmamız çok uzun sürer. Ben anlatayım öğretmenim. Şimdi biz üçlü grup kurmuştuk. Ee, sadece bu iki kızdan sen mi? Evet, sonra bu ikisi en yakın kanka oldular öğretmenim. Sonra beni aralarından dışladılar.
Hatta dediler ki seni grubumuzda istemiyoruz dedi. Çık dedi. Git buradan dedi. Ben de dayanamadım, çıktım gittim. Tamam mı öğretmenim? Sonra bunlar bana takılmaya devam ediyor. Bak. Bak. Nasıl ya? White dedim de. Siz arkadaşlarınıza mı takılıyorsunuz? Ya hocam öyle değil, yalan söylüyor. Hmm. Bunlar doğru mu söylüyor, sen mi doğru söylüyorsun? Hayır hocam. İsterseniz kamera kayıtlarına bakın. Tamam, müdürün odasına gidip kamera kayıtlarına bakacağım. Sizi disiplinde bekliyorum şimdi. Hatta şimdi gelin benimle. Çekilin. Siz de bir daha arkadaşlarınıza böyle kötü şeylerine kanmayın. Tamam öğretmenim. Gelin benimle. Sen var ya sen, seni bir gün öldüreceğim ama ne zaman? Çok kötü hesabını alacaksın bunun. Oo, iyi oldu onlara da. Evet ya. Bir şey diyeceğim, yine sana takılırlarsa hocaya söyle. Bilmiyorum. Hayır. Hocaya söylemesen de bize söyle. Böyle bir şey olamaz ya. Evet. Ay ne oldu? Yoksa müdür size ceza mı verdi? Evet, verdi. Eğer böyle bir şey daha yaparsak direkt bu okuldan atılıyormuşuz. Sadece bir şaka ya. Seninle de görüşeceğiz. Ya ha ha ha. Doğru söylüyor. Ha, aferin mor saçlı kız. Hep böyle kendini savun, tamam mı? Kendini savunamasan da bize söyle. Teşekkürler. O günden sonra mor saçlı kız diğer iki kızdan hiç yan yana durmamış ve sataşmamıştır.